Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ey A P'li, ey A K P ve ey İçişleri Bakanı. Genelde Güneydoğu'da, özelde Cizre'de neler olduğunu farkında mısınız? Farkında değilseniz ben hatırlatayım. P K K devleti Cizre'den kazıtmak için var gücüyle çalışmaktadır. K C K mahkemeleriyle örgüt Cizre'de kendi yargı sistemini faaliyete geçirdi. Şehir merkezinde önce çadırlarda, son süreçte ise metrük binalarda kendi paralel karakollarını ve ceza sistemini oluşturarak faaliyetlere başladı. Vatandaşın bir sorunla karşılaşması durumunda kendileri dışında bir yere müracaatlarına izin verilmemeye başlandı. Hırsızlık yapan kişi çocuk ise kolunun kırılması, yaşı büyük ise üç kere uyarıldıktan sonra öldürülme cezası verilmeye de başlandı. İş adamları vergi adı altında haraca bağlandı, vermeyenler göçe zorlandı veya infaz edildi. Siz de iktidarız diye orada oturuyorsunuz. P K K'nın yaptıkları bunlardır. Ey hükümet!